Özellikle Sayın Obama başkan olduktan sonra kendi ifadesiyle Türk-Amerikan ilişkileri artık stratejik ilişkiler noktasına gelmiştir. Stratejik dostluk ilişkileridir diye tarif etmiştir. 50 yıllık ilişkilerde özellikle son yıllarda coğrafyamızda meydana gelen bir sürü olaylarda Türk ve Amerikan çıkarlarına yönelik ciddi tehlikeler vardır. Dolayısıyla bu stratejik işbirliği her açıdan devam etmesi lazım. Uzun yıllardır ki bu yıl 24 Nisan'da 100. yıl olacak olan bizim açımızdan gerçekten Osmanlı tebaasındaki her topluluğun büyük acılar çektiği Birinci Dünya Savaşı'nda Ermeni kardeşlerimiz de acılar çekmiştir. Türk kardeşlerimiz, Kürt kardeşlerimiz, Osmanlı tebaasındaki diğer bugün ayrı ulus olan devlet vatandaşları gibi Ermeniler de büyük sıkıntılar çekmiştir. Ama tarihi gerçeklerin ne olduğunu tarihçilere bırakalım, bilim adamlarına bırakalım. Siyasiler, parlamentolar tarih konusunda bağlayıcı karar vermesinler istiyoruz. 24 Nisan'da Kongre önünden veya Beyaz Saray önünden başlayıp Büyükelçiliğimize kadar yapılacak bu yürüyüş, bu dileklerimizi haykırma, tarihçilere tarihi gerçekleri bırakalım sloganıyla başlatılacak ya da Let's Historian Decide adı altına başlayacak bu yürüyüşe tüm vatandaşlarımızın katılması Türk-Amerikan ilişkileri açısından ve Ermeni meselesinin, Ermenilerin iddia ettiği meselenin gerçekliğini haykırma açısından çok önemlidir. Biz Türkler tarihimizle ve geçmişimizle gurur duyuyoruz. Dolayısıyla o gün de burada gelip başımızın dik, alnımızın açık şeklinde bir şekilde bu gerçekliği haykırmamız ve Amerikan kamuoyuna da bu cesaret örneğimizi haykırmamız gerekiyor. Yani biz tarihimizle gurur duyuyoruz, biz atalarımızla gurur duyuyoruz. Bizim geçmişimizde herhangi bir işkence, herhangi bir soykırım söz konusu değildir.